Zirve Ticari Finansman Detaylı Kullanım Özellikleri serimizin bu videosunda cari modülü içerisinde yer alan ödeme planı özelliğini inceleyeceğiz. Ödeme planı eğitim kurumlarının, kooperatiflerin, sitelerin, spor kulüpleri gibi carilerin aylık ödeme yaptığı kurum ve kuruluşların ödemelerini takip etmeleri için kullandıkları bir yöntemdir. Ödeme planı oluşturmak için öncelikle ilgili cari seçilerek ödeme planı butonuna tıklanır. Ardından yeni plan butonuna tıklayarak ödeme planı sayfasına geçiş yapılır. Açılan sayfada tarih, evrak no ve cari unvanı otomatik olarak gelecektir. Açıklama alanına isteğe bağlı açıklama yazılabilir. Ödeme plan kodu özel olarak seçilir. Bu alanda farklı bir seçim yapılamamaktadır. Kod seçimi yapıldıktan sonra başlama tarihi, taksit adedi, taksit aralığı, ödeme türü, döviz cinsi ve tutar bilgileri girilir. Tutar alanına toplam borç yazılmalıdır. Ödeme planı için gerekli bilgiler girildikten sonra ödeme listesi oluştur butonuna tıklanır. Ödeme listesi oluştur butonunun tıklanmasıyla birlikte alt tabloya ödemenin alınacağı tarihler ve tutarlar otomatik olarak gelecektir. Kaydet butonuyla ödeme planı kaydedilir. Böylece ödeme planı oluşturulmuş olacaktır. Ödeme planının cariye borç olarak yansıması isteniyorsa, ödeme planı kaydedilmeden önce mutlaka borç dekontu oluştur ifadesinin yanındaki kutucuk işaretlenmelidir. Böylece cariye borç dekontu yansıyacaktır. Oluşturulan ödeme planında tahsilat işlemi yapmak için tahsilat kaydı butonu tıklanır. Ödeme nakit olarak yapıldıysa kasa, havale ile yapıldıysa banka seçilir. Aylık tahsil edilecek tutar, tutar alanına yazılır. Kaydet çık seçilerek işlem kaydedilir. Böylelikle vadesi gelen ödemeler bu işlem sonunda tahsil edilmiş olarak görüntülenecektir. Bazı durumlarda taksit tutarından fazla veya eksik tutarlı ödeme gerçekleşebilir. Tutar kısmına ödenecek taksitten fazla bir tutar yazıldıysa, bir sonraki aydan otomatik olarak düşülecektir. Ödenecek tutardan eksik yazılması halinde ise kalan miktar bakiye kısmında görüntülenmeye devam edecektir. Ödeme planı tahsilatı, dekont işlemleri, ödeme planı tahsilatı butonu aracılığıyla da gerçekleştirilebilir. Ödeme nakit olarak yapıldıysa kasa, havale ile yapıldıysa banka seçilir. Aylık tahsil edilecek tutar, tutar alanına yazılır. Kaydet çık seçilerek işlem kaydedilir. Ödeme planına ait raporları alabilmek için öncelikle ödeme planı butonu ve ardından raporlar butonuna tıklanır. Açılan sayfadan bir. Cari ödeme planı durumu, iki. Tahsil edilecekler listesi ve üç. Tahsil edilenler listesine ilişkin raporlar dökümü alınabilir. Ödeme planında yapılan işlemler, rapor ön izlemede videodaki şekilde görüntülenecektir.